Olay nasıl cereyan etti, bu hale nasıl geldi, şimdiye kadar çözülmemesinin sebebi bize
Not alıyorlardı. Bir hafta sonra gidip kimlik alıyor. Tabii gelmişler bana. Bir hafta sonra babam köyden iniyor aşağı. Zarfın içinde bir şeyin eline hepsi mavi. Benimki yine pembe dedik. Ne oldu bu işe? Ya bir terslik olmuş. Herkese derdimizi anlattık. Tabii yazıcı vardı. Ona bir dilekçe yazdırdık. Anlat derdini. Dedim böyle böyle oldu. 2,5 ay sonra bir daha gittik. Dediler ki sen
beyaz perdeye taşıyacağız. Biraz da kamuoyunun da bildiği gibi yakından takip ettiği ve herkesin aşina olduğu Kumral Bodur biyografik hikayesini onun da izniyle birlikte beyaz perdeye aktarmak için buradayız.
hayırlısı olsun.
Hazırlıklarımızı yapmaya başlayacağız. Biz prensip olarak anlaştık. Bundan sonrası senaryonun yazımı ve hazırlıkların hızlanmasıyla devam edecek. Hayatı trajikomik ama biz bunun komik kısmını alacağız. Filmi komedi bandında, türünde yapacağız. Çünkü yeterince çilesini çekmiş, biraz da çekilen çilenin komik tarafına eğlencesini yaşasın istiyoruz.
Senaryoyu hazırlamaya, filmimizi çekmeye karar verdik. İnşallah Allah utandırmasın.
Peki daha önceden buna benzer bir deneyiminiz oldu mu? Herhangi bir film yapımcılığı konusunda.
Yapımcı konusunda evet, bir iki tane yönetmen arkadaşımla birlikte bir iki filmim oldu ama memleketimde ilk defa.
Tabii.
Çok böyle bir sıkıntılı günler yaşadık. Güzel günlerin olacağını düşünüyorum. Şimdi bayan olarak yaşadığımız hayatı inşallah erkek olarak Türk yaşadığım zorlukları, çektiğim sıkıntıları komedi olarak bir dile getirip anlatmaya çalışacağız. Yani ben ağladım ama insanlar gülsün istiyorum. En büyük sevincim de Allah'tan askerlik yapmadan beni evde istemeye gelmemişler. Yani normalde pembe kimlikler. Ondan yırttık, ona çok seviniyorum.